Bankalardan kredi almak çok kolay ama iş ödemeye gelince zorluklar başlıyor. Bankalar Birliği'ne göre bu yılın ilk üç ayında kredi borçları yüzde altmış oranında arttı. Damla Turgutlu Soybaş, kameraman Ünsal Çekin'le madalyonun zor yüzünü araştırdı.
Hiç banka kredisi kullandınız mı? Ne için kullandınız?
İhtiyaç.
İhtiyaçlarımız nasıl farklı farklıysa krediler de öyle çeşit çeşit. Konut kredisi, taşıt kredisi, bireysel kredi, ihtiyaç kredisi, tatil kredisi derken boğulduk kaldık şöyle elimizin tersiyle bir silip atalım kredileri. Zaten Bankalar Birliği de kredileri içinde boğulduğumuzun resmini çekti. Öyle ki yılın ilk çeyreğinde kredi kartı ve kredi kullanıp yasal takibe girenlerin oranı yüzde altmış arttı.
Son dönemde icra müdürlüklerinde müthiş bir yoğunluk yaşanıyor.
Bir araştırın, sorun, edin. Bir ödeyebilecek mi, ödeyemeyecek mi? Yani çok yazık, yazık. Her önüne gelene kredi veriliyor.
Tablo karamsar. Profesör Doktor Ege Yazgan'a göre makro anlamda ekonomi iyi, enflasyon düşük. Ancak mikro anlamda yani tüketici açısından durum düşündürücü. Önümüzdeki günler ekonomik açıdan riskli.
Ekonomik tablo e, önümüzde riskler taşıyor ve daha e, olumluya gitmeme ihtimali var.
Hayat pahalı. Durum böyle olunca ayaklar bir türlü yorganlara göre uzatılamıyor.
Bizim son yıllarda vazgeçtiğimiz en önemli şey tasarruf.
Bankalarla başı belada herkesin. Sizin durumunuz nedir?
Vallahi ben çok tedbirli olduğum için bankalarla kolay kolay başım belaya girmiyor. <laughs>
Tedbiri elden bırakmayan şanslı ama pek çok kişi bankanın yolunu tutuyor, borcu borçla kapatmaya çalışıyor. Kredi çekip kredi kartı borcunu kapatanlar her geçen gün artıyor.
Neyle kapatacağız? Asgari ücret belli zaten.
Faiz belleri büküyor.
Faizler yüksek oluyor.
Ardından da yasal olmayan talepler başlıyor.
Bazı bankalar hala yasaya aykırı olmasına rağmen işte hayat sigortası yapıyorlar. Kredi tahsis ücretini de üzerine koyarak bankaların faiz oranlarını mukayese etsinler.
Kredim vardı, onu kapattım.
Oh, gözünüz aydın.
Ama yalnız dosya masrafları çok yüklü. Bize sormadan ha, sigorta yapıyorlar.
Yasal takibe takılan dosyalar icra dairelerinde işlem için bekliyor.
Lüzumlu ev eşyaları artık haciz edilemiyor. Yani buzdolabı, e, fırın gibi e, hayatınızı idame ettirmek için mecburiyet kesbeden e, aletler artık haczedilemiyor. Ancak televizyon, bilgisayar, e, koltuk takımının bir bölümü e, haczedilebiliyor.
Meclis tatile girmeden yasalaşması beklenen düzenleme ile evlere icra memurları gitmeyecek. Takibe takılanlarla bankalar arasında arabulucular olacak ve çeke güven tesis edilebilirse kan ağlayan esnafın da yüzü gülecek.
Öncelikle bir adli para cezası verecek karşılıksız çekte ve daha sonra da bu çeklerle alakalı olarak bu adli para cezaları şayet ödenmediği zaman e, direkt hapis cezasına dönecek.